Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kayseri Özel Anadolu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nden sesleniyoruz. Yanımızda kurucumuz Sayın Asuman Yiğitoğlu hanımefendi var. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz kurumumuzu?
Evet, Özel Anadolu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak 5 yıldır bu gördüğünüz kurum binamızda hizmet veriyoruz Kayseri'ye. Engeller eğitimle aşılır dedik ve yolumuza devam ediyoruz.
Çok güzel efendim. Ben aynı zamanda kurum müdürümüz ve zihinsel engelliler sınıf öğretmenimiz Murat Köroğlu'nu da yakından tanımak istiyorum. Buyurun hocam.
Yaklaşık bir yıldır kurumdayım. Kurum müdürü olarak da görevime devam ediyorum. Asuman Hanım'ın kuruculuğuyla başlattığı yolculuğa hep beraber bütün ekip arkadaşlarıyla devam etmeye, elimizden geldiği kadar da engelleri aşmaya çalışıyoruz.
Evet Murat Bey, biraz da zihinsel engelli, Down sendromlu, otizmli ve yaygın gelişimsel bozukluk diyelim. Çocuklarımızın eğitimi hakkında ve eğitim aşamaları hakkında sizden bilgi alabilir miyiz efendim?
Zihinsel engelli çocukların eğitiminde özellikle biz kurum olarak birçok aktivite ve içerikte bulunuyoruz. Bunlardan kısaca bahsedecek olursam, Down sendromu çocuklar için özel geliştirdiğimiz ve satın aldığımız materyallerle çocuklara eğitim veriyoruz. Bu çerçevede aynı zamanda yaygın gelişimsel bozukluk, yani otizmli dediğimiz çocuklara da farklı uygulamalar ve farklı eğitim setleriyle, farklı destekleyici kartlarla, farklı oyunlarla ve aktivitelerle çocuklara çeşitli etkinlikler yaptırıyoruz.
Yani Murat Bey hocam demiş olduğum gibi önce ailelerimiz kendilerini eğitmeli ki sonra biz çocuklarımızı eğitelim, değil mi? Önce kendimiz bilinçlenelim, sonra da çocuklarımızı bilinçlendirelim ve sizin gibi işinde, eğitimde deneyimli hocalarımız tarafından desteklenelim ki o çocukları topluma kazandıralım.
Evet. Hı.
Değil mi hocam?
Kesinlikle. Yani başında da söylediğim gibi özel eğitim ekibi işi, bunu unutmamak lazım.
Ve onları dışlamayalım. Onlar bizim çocuklarımız.
Öğrenci ve öğretmen ilişkisinden ziyade işin en büyük boyutu velilerde ve ailelerde bitiyor.
Tabii.
Mühim olan bunu kabullenmek ama illaki bunu bir eksiklik olarak değil, bunu bir farklılık olarak algılamak ve bu yolda ilerlemek.
Tabii. Özel çocuklar diyelim. Bu bir rahatsızlık demeyelim.
Kesinlikle.
Bunlar bizim özel çocuklarımız.
Aynen öyle.
Ben tekrar kurucumuz Sayın Asuman Yiğitoğlu'na dönmek istiyorum ve size geleceğe yönelik projeleriniz ve hedefleriniz hakkında bazı sorular sormak istiyorum efendim.
Tabii.
Nelerdir?
Biz Özel Anadolu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak Hem eğitim personelimiz, hem çalışanlarımız, hem özel çocuklarımız, hem ailelerimizle birlikte aslında çok büyük bir aileyiz.
Evet.
Bu yüzden hedeflerimiz de büyük. Yaptığımız işi gerçekten çok severek yapıyoruz. Bizim şu anda uygulamaya koyacağımız projesi hazır olan, tüm özel eğitim birimlerini de içine alan bir büyük özel eğitim kompleksi projemiz var.
Evet.
Projelendirdik, uygulama aşamasında. İnşallah bir sonraki programda, önümüzdeki yıllarda biz sizlere bize başvurup, evet, özel eğitime ihtiyaç duyan bireylerimizin ve ailelerimizin bu komplekste tüm ihtiyaçlarının karşılanabileceği bir şekilde sesleniriz diyoruz bir sonraki programda.
Daha büyük kapasiteli değil mi efendim? Evet, değil mi? Yani bu spordan tutun da yüzmeden tutun da ve daha büyük kompleks olursa daha iyi olur değil mi efendim?
Evet, evet, kesinlikle hem iyi bir eğitim alabilecekleri hem de eğitimi alırken gerek ailelerimizin gerek çocuklarımızın tüm sosyal aktivitelerden faydalanabilecekleri güzel bir proje diye düşünüyorum.
Rahat olacak.
Bu projeyi hayata geçirmek için emin olun elimizden gelen tüm imkanlarımızı kullanıyoruz. Uygulama aşamasına geldiğinde de yine inşallah sizlerle paylaşacağız. Ve bir sonraki programda da bu söylediklerimizi gerçekleştirme imkanı buluruz.
İnşallah efendim.
Bulursak da oradan sesleniriz diyoruz seyircilerimize.
Bunun için de efendim ne diyoruz? Devlet büyüklerimiz olsun.
Kesinlikle.
Maddi durumu biraz daha iyi olan hayırseverler için söylüyorum. Çünkü biliyorsunuz dediğimiz gibi bunlar bizim çocuklarımız. Sonuçta onlara yeni bir hayat, yeni bir toplum, yeni bir yaşam sağlayabilmek için mutlaka kurumumuz için elinden gelecek destekleri sağlayacaklarını düşünüyorum efendim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunu da isteyenler varsa sizinle irtibata geçebilirler.
Evet. Tabii ki bu ortak, tabii ortak kesinlikle bir proje ortaklığı olabilir.
Çünkü sonuçta çocuklarımız için yapılan bir şey bu. Evet.
Eğer böyle bir talep olursa bunları da evet değerlendirebiliriz.
Çünkü projenizin içeriğini gördüm. Çok da güzel bir proje. İnşallah ileriki zamanlarda bunu da yürürlüğe sokarsınız efendim, istiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Bir de ben sizin bu konuda sizi destekleyen dernek veya kurumlarımız var mı? Varsa kimlerdir efendim?
Evet, bizi destekleyen kurumlarımız var. Hemen yanı başımızda bir dernek yöneticimiz de var. Ben sözü ona bırakayım. Bundan sonrasını o açıklasın.
Dernek kurucumuz Sayın Fatma Yiğitoğlu efendim, değil mi efendim?
Evet, Koru Farklı Gelişen Çocuklar Eğitim ve Spor Merkezleri Derneği. Ürgüp merkezli kurduk derneğimizi. Kayseri şubemizde hizmete açıldı.
Çok güzel.
Bizim de çok ciddi projelerimiz vardı çocuklarımız için düşündüğümüz ki ailelerden oluşuyor derneğimiz. Bunları gerçekleştirirken tabii ki bizden daha tecrübeli, özellikle eğitim alanında tecrübeli Arkadaşlarımızdan, eğitimcilerimizden destek almamız gerekiyordu ki Anadolu Özel Eğitim'de bu konuda bize çok yardımcı oldular.
Evet.
Ortak projelerde birleşip hem çocukların doğru eğitim almaları, yetersizse yeterli hale getirebilmek, aileler de buna destek verir.
Evet.
Her şeyi devletten bekleme gibi bir lüksümüz yok zaten. Öyle bir amaç içerisinde.
Ama tabii desteklerlerse de tabii ki neden olmasın, değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çünkü maddi durumu iyi olmayan velilerimiz var.
Tabii.
Tabii ki devlet yardımı her zaman gerekli. Yani birçok kuruma yardım yapılıyor ve özellikle böyle bir kuruma yardım edilmesini biz özellikle istiyoruz, rica ediyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Çocuklarımızı topluma kazandırmak için.
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Zaten bizim dernek olarak yapmak istediğimiz şey de bu. Belli bir yaşa kadar eğitim alabiliyorlar ama hocam da çok iyi bilir. Belli bir yaştan sonra o çocuğa verebileceğiniz akademik anlamda bir eğitim
Evet.
Yok.
duruyor.
Tabii ki yok.
Ne yapacağız bu saatten sonrasında o çocuğun mesleki olarak belki de evde boş boş oturup işte televizyon izlemesi ya da bilgisayarın başında vakit geçirmesi ya da hiçbir şeye katkısı olmaması gibi aileye, ülkeye yük gibi gözükmesinden kurtarmak istiyoruz.
Tabii.
Bu da nedir?
Evet.
Onlara mesleki anlamda eğitim ve iş atölyelerinin kurulması gerekiyor.
Çok güzel.
Bizim dernek olarak yani dernek sözcüğü bile hoşumuza gitmiyor. Engel, sakat, özür kabul etmiyoruz.
Evet.
Hepsi farklı gelişen insanlar.
Özel çocuklarımız.
Hepsinin de evet, hepsinin de mutlaka yapabilecekleri mutlaka bir şeyler var. Biz de dernek olarak projelerimize herkesin desteğini bekliyoruz. Herkesin katkısını bekliyoruz. Kim olursa olsun herkesi de kabul ediyoruz. Bu projelerde yanımızda olurlarsa sadece Nevşehir, Kayseri değil, bütün Türkiye genelinde iş atölyelerimizi kurmak istiyoruz.
Evet efendim, vermiş olduğunuz bilgiler için özellikle Özel Anadolu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ne size teşekkür ediyorum. Siz değerli hocalarımıza ve dernek kurucumuza çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah bizi izleyen velilerimiz bizi duyarlar ve devlet büyüklerimiz duyarlar. Sizin bu güzel projenizi siz desteklerler. Aynı şekilde sizin de hocam ve sizin gibi değerli hocalarımızın da bulunduğu bu kurumda çocuklarımızı topluma kazandırmak için velilerimizin mutlaka buraya gelip sizden fikirlerini almaları ve bu kurumumuzu görmelerini istiyorum efendim.
Çok sağ olun.
Size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çocuklarımızı topluma kazandırdığınız için, onları sağlıklı birer birey yapmış olduğunuz için, sizin de çalışmalarınız için çok teşekkür ediyorum
Çok
Biz teşekkür
sizlere.
sağ olun.
ediyoruz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere çok özel bir kurumdan seslendik. Kayseri Özel Anadolu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nden seslendik. Söz merkez stüdyolarında.